Gençliğe, geleceğe ve eğitime önem veren belediye başkanımız Mehmet Canpolat ile Haliliye'mize bir kütüphane daha kazandırdık.
Kütüphane baya güzel ve sessiz ortam. Eyüpiye'den buraya geliyorum, yani kütüphaneyi çok beğendim.
Gençlerimizin geleceğe daha emin adımlarla hazırlanması için nüfus yoğunluğunun fazla olduğu Devteşti mahallemize yüz kişi kapasiteli okuma salonu yaptık.
Giriş çıkış saatlerimiz belli. Çok e, disiplinli bir yer.
Sabah erkenden geliyoruz. Akşam da geç saate kadar çıkabileceğimiz bir zamanı sağlıyor bize. Burası ders çalışmaya elverişli bir ortam.
Gençlerimizin sessiz ve nezih bir ortamda ders çalışıp soru çözümü yapacakları okuma salonumuz hizmetinizde. Şanlıurfa'mıza, Haliliye'mize, gençliğimize ve geleceğimize hayırlı olsun.
Burada imkanlarımız çok güzel.
Başkanımıza ve burada geçen emeği herkese teşekkür ederim.
Başta Mehmet Canpolat olmak üzere buradaki görevlilere teşekkür ederim.
Buradan başkanımıza ve kütüphanemizde çalışan görevlilere teşekkür ederim.